Bugün size kardinal hareketleri anlatacağım. Kardinal hareketler şunlardır. Angajman, yerleşme, iniş, fleksiyon, iç rotasyon, ekstansiyon, resüsyon, eksternal rotasyon ve ekspulsiyon. Angajmanda bebek lot pozisyonu yani left occiput transvers pozisyondadır. Angajmanda bebek iskial spinalara ulaşmıştır ve iskial spina angajman fetüs occipitofrontal çap ile angaje olur. Angajmanı left occiput transvers pozisyonda yapar. Onun dışında iskial spinalara ulaşmış olur. Angajmandan sonra da iniş gerçekleşir. İniş yaparken de bebek iskial spinalara takılmamak için left occiput anterior pozisyonunu alır. İniş primigravidalarda doğumdan 2-3 hafta önce olurken multigravidalarda ise doğum başlamadan hemen önce olur. Sonrasında bebek fleksiyon yapar. Fleksiyon yapmasının sebebi de bebeğin en küçük hacime ulaşmak istemesidir. Fetüs başı oksipitofrontal çaptan suboksipitobregmatik çapa döner. Yani 11 santimden 9,5 santime kadar döner fleksiyonda. Fleksiyondan sonra iç rotasyon olur. İç rotasyonda bebek pelvis çıkımından rahat geçebilmesi için oksiputunu anteriora çevirir ve 135 derecelik bir rotasyon yapar. İç rotasyondan sonra ekstansiyon gelir. Ekstansiyonda da bebek çıkarken başını yani oksiputunu simfizis pubise doğru çevirmişti zaten. O şekilde oradan ekstansiyon yaparak başını geriye doğru iterek, çenesindeydi başı normalde fleksiyondayken çenesi göğsüne doğruydu. Tam tersini yaparak yani defleksiyon yaparak ekstansiyon yapar. Bebeğin yüzü yere, oksiputsa yukarı bakar. Ondan sonra resüsyon geliyor. Resüsyon da eski haline dönmedir. Left occiput anterior. Left occiput anterior'a dönüyor. Bebeğin yüzü annenin iç bacağına doğru bakar. Bunu yapmasındaki amaçsa omuzlar iskial spinalara gelmiş oluyor o zaman ve iskial spinalardan geçebilmek için bebeğin tekrardan rotasyon yapması gerekiyor. Son olarak ekspulsiyon var. Ekspulsiyonda da bebeğin omuzları annenin pelvisinin çıkımına ulaşmış oluyor. Oradan bebeğin omzunun çıkması için önce üst omzunu sonra alt omzunu çıkartıyoruz. Bundaki amaç önce üst omzu çıkartırken aşağıda koksiks olduğu için koksiksin ufak bir milimetre geriye doğru gitme şansımız var. Önce üst omuzu çıkartırız, sonra alt omuz, önce üst omuzu sonra alt omuzu çıkartırız. Bu şekilde de bebeğin doğumu gerçekleşmiş olur.